Sizlere ömür dedim gitti. Eh ne götürdü? Allah iman Kur'an
Amin.
Ha, dört boyun öküz koşardık. Seksen davar, on tane inek. Hocalar dedi mi tekten dedi. Ha. Ne olacak?
Me- mezarın yerini biliyor musun halifelikteki?
Ne?
Şamil amcamın ye- mezarının yerini. Mezar.
Başucunda taşı yazılı.
Yazılı mı?
Ha, ben yazdırdım.
Kaybolmuş abi.
Şamil
He?
Kaybolmuş. Biz çok gittik.
Hoca.
Baktın mı sen?
Ben çok parktaydım ya.
Şamil Hoca diye yazılı.
Ha.
Duvardan atlıyordum gidip dolanıyordum. Duvardan atlayıp dolanıyordum.
Haliflik değil mi?
He.
Şu anda kayıp mı?
Eski mezar yeri.
Hiç kayıp bulamadım.
Eski mezar yeri.
Yok yani.
Ha.
Sadece
Onu mezarlık müdürlüğüne sordun mu?
Tepe,
sorduk oradan da kayıt çıkmıyor. Eski kayıtlar yok.
tepe var ya ziyaret.
Ha.
Köyün üstünde.
Bak orayı.
Tam onun yamacı.
Orayı diyorum. Burada mı?
He.
Halfelikte.
Ha.
Burada he. Şey Cafer Erçakmak şeyini Mehmet Erçakmak anam diyor onunla mezarının diyor alt üstüydü diyor. Ben de gittim onlara şey ettim ki dedenizin mezarını göster de ben dedemin mezarını bulayım diye.
He.
O da bir nasip olmadı. O Ergün var onların. Tanırsınız.
En çok hoşuna giden ne?
Bu, bu mu?
Neyi anlatmak istiyor?
At yarışı anlatıyor.
At yarışı.
Eskinin şeylerini anlatıyor.
Şamil'ciğim
Oradaki orada
Benim
söylesene bir.
konuşturmak istiyor.
de başıma
Adını soyadını yaşını bir söyle ben baştan bir alsın.
yarışta at yıkıldı.
Geliyor. Hayır.
Ankara'da. At yarışta yıkıldı. Ben kafamın üstüne düştüm.
Ben o o atı biliyorum.
Ne?
Saklavımı diyorsunuz Kara Mehmet'in.
Gençliğinde bir şey mi varmış acaba?
Adanalı Kara Mehmet'in atı. Değil mi?
Oo, tamam.
O at mıydı?
Gençliğinde ile bu adamdan geçirmiş mi?
O atı biliyorum o.
Hasta.
Birinci.
Biniciler hep yazılı bende.
Birincisi yok değil mi hastalığı?
He.
Şimdi hastalığı tetikleyen ne?
Ona en iyi binicimiz
Değil ya. Şey ya.
Ekrem.
Ekrem Kurt.
Hiç onlardan da bir direm hastalık yok.
He, Adanalı.
Bir direm.
He.
Sadece evet,
Hangisi değil mi?
Ekrem Kurt
sadece
Evet.
dedim mi anılmış.
Evet.
başka hiçbir şey yok.
Evet.
Ondan sonra Kazım,
Ben biraz bunları takip ettiydim de oradan biliyorum.
İster istemez o mesela demin
Mustafa, Ahmet, Duran böyle çok.
Evet.
çay
E ne olacak?
Şamil bir
Aha geldik gidiyor.
Şamil bir söyle bakayım.
Ha.
Ne söyleyeyim abi?
Adını soyadını yaşını bir söylesin.
Yaşın kaç baba?
E?
Yaşın yaşın.
78.
86 86.
Ha.
86.
O Ne dersin bilmiyorum.
Yetmiş sekiz.
O kaç senedir aynı orada kalıyoruz.
A- Adın soyadın neydi? O, o söylesin.
Baba.
Adını soyadını bir söyle.
Soyadın ne senin? Soyadın, soyadın.
Hülagü.
Ne Mahmut Hülagü.
Ha. Mahmut Hülagü. Babamla oradayım.
He.
Şu resimde çeksene ya.
Resim
Yukarı resmi zoomlasana.
Ka ka kaç senedir aynı şeyi 78.
Babasıyla beraber olan resim.
He.
Oldu bitti hep öyle abi.
Bunu da Sivas'ta yarış var. Esentepe'de.
Yarış nerede var?
Yarışçı değil mi?
Tüfekçi Mahmut vardı.
Kaç?
Emirleri Şevket.
70. Tabii ya.
Ha, ha.
Onun Nusret Akça.
Yok şey değil, eski.
Ha, Mustafa Akça.
İkisinin altına bineceğim.
Yani milli olarak mı yapmış yoksa?
Rahmetli babam geldi.
Ben efendi de ne de çok yanına gittim tabi.
Vazgeçmediler. Resmi çekti.
Sen de at yarışla başla o zaman.
Etmedim.
Ha, ha. Allah'tan nasip etti. Üç ata bindim, üçünde de birinci oldum. İyi binerdim.
İyi mi?
Ha. Şimdi
Bunlar önemli değil mi?
Bizim o Yağız At'ta öğrendim bunu.
e?
Yağız vardı ya böyle bo- boynunun üstüne gidiyordu. Onda o Yağız vardı ya babamın arabaya koştu.
Ya ha
Tutmaz, tutmaz köyünde, tutmaz köyünde mi?
Onda öğrendin işte. He tutmaç da.
E söylesene onu.
He.
Hele
Ona çok bindim baba.
e?
Çok bindim o Yağız'a.
Ya.
Biliyorum ya.
Kim, kimse binemezdi ki ona.
Bindim mi ona?
Ya çok namussuzdu.
He, kimse binemezdi o ya. Çünkü tepesinin üstüne gidiyor.
Çok namus.
Çok, çok
Sen namussuz.
Çok namus.
doğru söylüyorsun.
Çok namussuz diyor.
He. Böyle böyle gider birden böyle adam atmak için du-
Şeyden söyleme sahip öküzün kuyruğundan kamçım vardı. Buna girişirdim. Vurdukça hiç duymazdım. Çok şey atıdı.
Evet.
Yağız at mı?
Anla. Yaz yaz.
Yağız.
Ha.
He.
Namussuz diyor.
Ya ne atlar var
Mehriban nasıldı? Hafız İslam'ın atı Mehriban.
ki?
Mehri, Hafiz İslam'ın adı Hafiz İslam'ın.
Ha.
Hafiz Emmi'nin.
Hafız.
Ha- Hafiz Emmi'nin. Hafiz İslam.
Ha. Ha.
Ha onun adı Me- şey atı Mehriban.
Mehriban, Mehriban.
At at. Atı Mehriban.
Atın ismi Mehriban'dı.
Ha ha ha. Ha.
O nasıl, iyi miydi?
O nasıldı diyor.
Tamam.
İyi miydi o adı, nasıldı? Ha.
Bilmiyor değil mi?
O az önce söyledi.
Koptu koptu. Ay söyledi.
Öyle değil mi?
Bindiğim dedi o ata.
Evet bindi
Sen yoktun, o yüzden bir daha söylesin dedi.
Hmm. Bir hafta bindim ben onun atına.
Şimdi gel.
Aha şimdi
Sonra aramız
gel gel.
Gel abi.
açıldı.
Ha,
Abi sandalye getir.
Ha şöyle otur.
Daha da binmedim. Çargışlarlı Gıcık Musa.
Çerkez Talat, Muhlus, Gazi, Gedik Ali bunlar hep Çerkez idi.
Çaylar bir getir birer bardak da.
Ha. Tüfekçi Mahmud'un yeğeni vardı. Refik Altın yolları Muhammed. Onları bindirmezdi. Beni bindirirdi. Ha. Ne oldu? Ha. Şimdi böyle uzandığım zaman hepsi aklıma geliyor. Aynı eskiki gibi. Yatamıyorum.
Eskiler geliyor işte.
Bunlar düşünce.
Ya. Ha şimdi böyle oturuyorum, zıngır zıngır beynim şu.
Uyurken Ali şey nasıl şey?
Ha.
Ay.
Gündüz bakıyorsun uyumuş, bir bakmışsın kalkmış belli olmuyor ki.
Uyuyunca da uyuyan şey rahat.
Yok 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 öyle bir şey.
Kendi kendime okuyorum.
Uyuyunca rahat değil mi?
Allah'a çok şükür.
Tabii çok.
Kabrimde
8 Şubat 2012 Perşembe günü.
iki buçuk sene babamın vaziini yaptı hocaydı.
Evet, 8 Şubat 2012 günü başlatmış olduğumuz Çınarlarımızın ziyareti.
İki buçuk.
Bugün ikinci günü.
İyi ezan okurdum, iyi de sesim.
Mahmut Hülagü ve Edeviye Hülagü çiftinin yanındayız.
Gene hocalar İrfan Efendi,
Sağ olsun Şamil Hülagü bu
Hacı Nasip İdris dolardı can.
çınarlarımıza güzel bir kucak açmış.
Çok sever.
Evlat olarak güzel bir hizmet veriyor.
Hele şey Allah rahmet Hacı Mustafa evinin yanındaydı.
Eşine özellikle Şamil'in eşine çok teşekkür ediyorum. İlgisini, alakasını yakından biliyorum.
Esas bu cami yıktılar.
O güzelliği hep birlikte yaşayacağız.
Ermenilerin kilisesi
Tutmaçlara bu güzellikleri yaşatmak için çınarlarımızı
Kilise, kilise.
yıktı yeniden yaptı.
unutmak, unutmamak, unutturmamak arzusuyla bir mücadele içerisindeyiz.
Hadi. Hadi hayır.
İçemez. Yok yok zaten bir bardak.
İnşallah devamı gelir, güzelliklerle gelir. Gözlerindeki ışıltılar farklı, bakışlar farklı ziyaret sırasında.
Ya
Ay dünya.
Allah sağlık versin diyoruz. Hayırlı uzun ömür versin diyoruz. Çınarlar bizlerin başların tacı. Bizler onlara, onlardan sonra da herhalde sıra bize gelecek gibi geliyor.
İnşallah.
Biz bir nevi geleceğimizin teminatı olsun diye gençlere örnek oluyoruz.
Ali buraya verdin mi?
Var var.
Teşekkür ediyorum.
Çay.
Kendinizi de tanıtırsanız kısaca.
Ha ben Tutmaç, Tutmaç Köy Kültür ve Dayanışma Derneği Başkanı Ali Arikan.
Sağ. Hı.
Şöyle bir tane çevirsin.
Yönetim kurulundan Nurettin Köksal, yönetim kurulundan Orhan Arıkan, yine yönetim kurulundan
Ziya'yı hatırlıyor mu Ziya?
Oh,
Kerim Arsu,
Çergeziydi.
aile büyüklerimden köyümüzün
Ziya, Ziya.
Gaziydi.
köyümüzün
Ziya.
Ziya'yı biliyorum.
eşrafından Osman Yekeler,
Sadık Efendi'nin de oğlu Ziya.
yine Ankara'da ikamet eden bugünlerde Sivas'ta olan
Ha. Tamam.
O da benim babamı da.
Kadir Zimlioğlu
Öyle mi?
Ya o da benim babamı.
Ziya mı?
abimizin iştirakleriyle
Ziya.
A- Allah rahmet etsin.
bu ziyareti gerçekleştirdik. Şu anda da Mahmut
Çok takılırdım.
Seni seviyor da.
Hülagü'nün görüntüleri.
Eğer diyordu, sen Şamil hocan olmazsa ben sana bir oyun yaparım.
Mahmut abinin oğlu Şamil Hülagü. Şamil, Şamil Hülagü'ye özel teşekkürüm var bu konuda.
Rahmetli. Çok takıldım.
Evet.
Babam, babam severdi böyle rahmetli.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Osman Hocam sizde bir şeyler alalım sizden.
İşinize rast gelsin.
Birkaç cümle.
Allah büyüklerimize
Şekerini attıydım değil mi? Az attıracağım.
Ben işteyim.
acil şifalar nasip etsin.
Her bak.
Bunlar köyümüzün çınarları.
Biraz sonra perişan olurmuş.
Farkındaysanız hep imanlı insanlar.
Vay dünya, vay.
İmandan, Kur'an'dan bahsediyorlar. Farkındaysanız şuurlu bir şekilde bizim büyüklerimiz bunlar. Allah bunlara bunları başımıza eksik etmesin. Cenab-ı Allah bizim de sonumuzu hayırlasın. Bize de hayırlı ömürler nasip etsin.
Vay.
Hepinizden köyümüzün temiz insanları, temiz bir nesliyiz.
Sizden de birkaç cümle alalım abi.
Ya öncelikle bu e, dernek üyelerine başta Ali Arikan'a teşekkür ediyorum. E, bu gelişimde, Ankara'dan bu gelişimde e, birçok e, hayır işte işinde e, bize şey oldu, önder oldu. Bu ve- e, hatta belki Ankara'ya dönecektik. Mahmut abimi, Edevi ablamı göremeyecektim. Buna da vesile oldu. Bu derneğin anlaşılıyor ki böyle hayır işinde de e, önder olduğu, olacağı. O yüzden çalışmalarında başarılar diliyorum. Kendilerine teşekkür ediyorum.
Ya.
Evet hocam sizden de birkaç cümle alayım.
Oh.
Burada söylenecek pek bir şey yok düşünüyorum. Ee, sözün bittiği yer burası. Allah işini gücünü rast getirsin Şamil'in işini.
Hani şeytan alır da.
Bunlara bakıyorlar.
Evet.
Ne?
Söylenecek hiçbir şey yok.
Bu çınarlarla beraberiz diyoruz.
Cenab-ı Allah hayırlı, huzurlu, uzun ömürler nasip etsin.
Al birer tane al.
Amin.
Ha.